Milletvekilliği erken genel seçiminde nasıl oy kullanabilirsiniz? Milletvekilliği seçiminde mühür, mühür ve tercih veya karma olarak üç farklı şekilde oy kullanabilirsiniz. Mühür. Herhangi bir siyasal partiye mühür vurarak oy vermek istemeniz halinde oy pusulası üzerinde bulunan parti amblemi ve isminin altında yer alan kare içerisine evet mühürünü bir defa basmanız yeterli olacaktır. Mühür ve tercih. Oyunuzu bir partiye mühür basarak kullandıktan sonra mühür bastığınız partinin adayları arasında tercih yapmayı arzu etmeniz halinde adayların isim ve soy isimlerinin karşısındaki kareye işaret koyarak tercih yapabilirsiniz. İlçeler için belirlenmiş tercih sayısı önemlidir. Belirlenmiş sayılardan daha az ya da daha çok tercih yapmanız o ilçedeki tercihinizi geçersiz kılar. Buna göre Lefkoşa'da 8, Mağusa'da 6, Girne'de 5, Güzelyurt'ta 2, İskele'de 2, Lefke'de 1 tercih kullanmanız gerekmektedir. Her ilçedeki adaylar için tercih kullanmanız ise zorunlu değildir. Karma. Oyunuzu ülke genelinde partili veya bağımsız adaylara karışık olarak vermek isterseniz, oy vereceğiniz adayların isim ve soy isimleri karşısındaki kareye işaret koymak suretiyle oyunuzu karma olarak kullanabilirsiniz. Karma oyda evet mühürü kesinlikle kullanılmaz. Her ilçe için oy kullanmanız zorunlu değildir. Ancak karma oyun geçerli olabilmesi için oy kullandığınız ilçelerde en az iki siyasal partinin adayları arasında veya en az bir siyasal partinin adayları ile bağımsız adaylar arasında kullanılması zorunludur. Karma oy kullanırken Lefkoşa'da en az 8, en çok 16, Mağusa'da en az 6, en çok 13, Girne'de en az 5, en çok 10, Güzelyurt'ta en az 2, en çok 4, İskele'de en az 2, en çok 5, Lefke'de en az 1, en çok 2 adaya oy kullanmanız gerekmektedir. Unutmayınız, karma oylarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti genelinde en az 24, en çok 50 adaya oy verebilirsiniz. Yüksek Seçim Kurulu.